Kadircan'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Kadircan. Ya Kadircan nerede göremiyorum.
Buradayım Gürbüz.
İnanmıyorum. Saçlar gitmiş.
Biz sözümüzün eriz Gürbüz. Bir şey söylersek arkasında dururuz. Biz Erzurumluyuz. Söylediğimiz sözün arkasında kalır, kalmayız. Yalnız şöyle bir şey var. Ben bu menünün bu kadar basit olacağını düşünmedim. İki buçuk saate böyle bir menü yetiştireceğini düşünseydim o iddiaya girmezdim.
Ömer'le iddiaya girmiştiniz değil mi?
Evet.
Eğer Ömer menüsünü yetiştirirse saçlarımı keseceğim demiştin.
Dedim.
Ve gerçekten de kesmişsin.
Sözümde dururum.
Yalnız sana böyle de yakışmış.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir bakayım sana. Vallahi dünkü Kadircan nerede, bugünkü Kadircan nerede?
Farklı bir kişiyle yine karşınızdayım.
Geçmiş olsun mu diyelim yoksa hayırlısı olsun mu diyelim?
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Kiminle geldin?
Annemle geldim.
Annen mi? Aa, çok genç.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Ayten.
Ayten anneciğim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz?
Ben de çok iyiyim. Kaç çocuğunuz var?
Üç.
Üç çocuk maşallah. Kadircan kaçıncı?
Son.
Nerelisiniz?
Erzurumluyum. otuz senedir İstanbul'da yaşıyorum. Evlendim, İstanbul'a geldim. otuz yıllık evliyim.
Ay, yalnız orada gözümü alan sarı bir şey var. Bak tam şurada. Ah, işte o. Ay, hemen de sakladın ya. Göster bakayım bir daha. O, o, hem de kocaman.
Değil mi?
Kadircan, hadi seni tanıyalım biraz.
İsmim Kadircan Kaya, yirmi dört yaşındayım. Doğma büyüme İstanbul'dayım. Girmediğim taşın altı kalmadı İstanbul'da. Girmediğim sektör kalmadı. Her türlü şeyi öğrendim. Deneyimledim, tecrübe ettim. Aşçılık yapıyorum. Aşçılığı küçük yaşta annemle beraber yemek yaparak öğrendim. Annemden sevdim aşçılığı. Başladım. Şu an aşçılığa devam ediyorum. Yarı zamanlı da ticaret, kendi markamı kurdum, giyim markalarımı. Ticaret ve aşçılıkla devam ediyorum.